Özellikle on iki yaşında başladığım spor kariyerim Sivas'ta evin ortasında abimle evin kanepeleri kenara çekerek güreştiğimiz, güreşe başladığımız kariyerimiz artık bugün itibariyle son buldu. İnsanlar inanamıyor ya Taha gerçekten mi diyorlar. Son kararım mı? İnanamıyorlar. Ya bize diyoruz ki yani e, böyle şeyler radikal de olur. Biraz biraz radikal de olması gerekir. Radikali de e, aslında e, aslında tadı da oradadır bence bana göre. Zaten yaşlandıktan sonra artık herkes anladıktan sonra, yani elden ayaktan çekildikten sonra ya zaten Taha, Taha bırakacak, zaten yapamıyordu dedirtmemek çok önemliydi. Ben onu dedirttirmedim. Yani burada herkes deniyor ki benim şampiyonluğum elimden alındı. Şampiyonluğumun elimden alındığı bir yerde ben güreşi bıraktım. Bırakmak zorunda kaldım. Yani bırak, zaten e, kafamda vardı. Bir de o yarı finalde yapılan şey e, özellikle e, haksızlık. Yani beni de çok üzdü aslında. Yani altın madalyam elimden alındı. Ülkemizin kaderiyle oynandı. Çünkü altın madalyamız yoktu. Ben o altın madalyayı alsaydım ülkemiz yirmi sıra birden yükselecekti. altmışlardan otuzlara kadar yükselecektik. Maalesef e, bu anlamda altınsız bir olimpiyatı geride kapattık. Orada hakemin verdiği bir pasivite kararı ki o kadar acele etti ki yani, yani hareketlerinden, agresifliğinden, hakemin agresifliğinden, yani rakibin pasivite cezası biter bitmez tak on saniye geçmeden bana pasivite cezası kaldırdı. Yani o agresifliğinden, iyi niyetli olmadığı zaten çok belliydi. Tüm güreş otoriteleri dünya üzerinde yani bunun farkına da vardılar. Hatta maç bittiğinde o ben ayakkabıları çözerkenki atmosfer Ercan abi anlatılamaz. Yani ben böyle bir atmosfer gerçekten beklemiyordum. Tüm tribün ayağa kalktı. Dört, tribünün dört tarafı da ayakta. Tam on beş dakika boyunca alkış hiç durmadı. Ben salondan çıkana kadar alkış hiç durmadı. Özellikle o andan sonra zaten ben çok duygusallaştım. Çünkü kariyerim gözlerimin önüne geldi. Kazandığım madalyalar, başarılar, sakatlıklar. Yani çok zorluklar atlattık. Bir de bizim ülkemizde sporcu olmak gerçekten çok zor. Özellikle eğer senin bir sorumluluğun varsa milli takımına, arkadaşlarına, bayrağına, eşine, dostuna, akrabalarına, yani mensup olduğun her yere bizim bir sorumluluğumuz var. Biz sadece mindere çıkıp antrenman yapmıyoruz. Herkesin yükü omuzlarımızda. Herkesin derdiyle ilgilenen insanlarız. Bu anlamda çok büyük misyonumuz var. O yüzden bizim ülkemizdeki sporcuların gerçekten e, stresleri genelde ağır oluyor. Mesela ben olimpiyatta da biraz e, kaybedilen, garanti görülüp kaybedilen madalyaları ben buna bağlıyorum. Strese. Arkadaşlarımız kaldıramıyor. Biz büyük şampiyonuz, biz her türlü kaldırıyoruz bu stresi. Her türlü üstesinden geliyoruz. Ama genç kardeşlerimiz orada bir afallama yaşıyorlar ve bunu yaşadılar. Çoğu, çok dünya şampiyonumuz elendi. Garanti gördüğümüz madalyalar madalya alamadı. Olimpiyatın havasına çarpıldılar. Ama biz tabii çok tecrübeliydik, bunu atlattık. Yıllar boyu işte bu yıpranmışlık, yaşadığımız sakatlıklar, zirvede bırakma arzusu, işte o müsabakalarda yaşadığımız gerilimler, ailevi durumumuz, evlendik üç senedir, e, eşimle daha doğru düzgün şöyle bir ay bir vakit geçirdiğimi hatırlamıyorum. E, bebeğimiz olacak, ayrı bir artık e, bir sorumluluk başlıyor bizim için. Ayrı bir sorumluluk başlayacak bizim için.
Onun sorumluluğu. Bütün bu etmenler beni artık dedi ki Taha, e, bu işe burada zirvede nokta koyman gerekiyor. Bunun kararını bu şekilde verdim. Burası da tam yeri diye düşündüm. Bahsettim size, normalde istenilse iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına kadar çok rahat bir şekilde yaparım. Başarılı olurum. Avrupa Dünya Şampiyonlarına yine ülkemi en iyi şekilde temsil ederim. Maddi ve manevi çok büyük kazançlar elde edebilirim. Ben bunların artık hiçbirini görmüyorum. Bunları elimin tersiyle ittim. Dedim ki Taha artık burayı bırakacaksın zirveyi. Ben kimseye puan vermeden Paris Olimpiyatlarından dönüyorum. Bu da benim için ayrı bir gurur. Gürcü rakibim olimpiyat şampiyonu oldu. Gürcü rakibimi dört ay önce çok rahat bir şekilde yendim. on üç müsabakamız var. on galibiyetim var. üç e, mağlubiyetim var. İkisi beraberlikten. Üçü beraberlikten pardon. Üçünü de hemen hemen beraberlikten kaybettim. on üç maçın e, üçünden bahsediyoruz. Çok büyük bir dominasyonum vardı ona karşı. Rakibim olimpiyat şampiyonu oldu. Yani resmen altın madalya elimizden alındı. Çok mutlu olduğum gün e, iki bin on altı Rio Olimpiyat şampiyonu. Bu tartışılmaz. Bunu her yerde söylüyorum. Oradaki aldığım altın madalya benim kariyerimin zirvesiydi. Rabbime bin şükürler olsun orayı es geçmemişim. Çok şükür. iki bin on ikide çok gençtim, es geçtim, elendim. iki bin on altıda olimpiyat şampiyonu oldum. Orası benim kariyerimin en büyük e, müsabakası, zirvesiydi. Bakın orayı es geçsem iki olimpiyat bronzda kaldık. Bir şeyler vesile e, olmadı yani. Yani kariyerimi altınsız da kapatabilirdim. Olimpiyat şöyle, geldi mi değerlendireceksin. O gün değerlendiremezsen dört sene sonra ne olacağı belli olmuyor. iki bin yirmi yılında pandemi oldu. Benim omzum e, yerinden çıktı, evet. Köprücük kemiğim koptu. E, çok büyük ameliyat geçirdim. Yani olimpiyata normalde yetişemiyordum. Pandemiden dolayı ertelenince yetiştim. Yani dünyada neyin ne olacağı belli olmuyor. O yüzden gelen fırsatları hemen değerlendirmek gerekiyor. Bu yüzden aslında stresi çok fazla olimpiyatın. dört yılda bir olduğu için. Ee, en sevindiğim an Rio. En e, üzücü olaylara tabii yaşadığım sakatlıklar. Bir, omuz sakatlığım. Bir de iki, e, iki bin on altı Rio Olimpiyatlarından önce hamstring kasımı on dokuz santim yırtmıştım. O çok acılı, sancılı bir dönemdi. Üzücüydü. Ee, ve omzumdan yaşadığım o problem beni çok e, sarsmıştı. Bir de yenildiğim müsabakalar var. İki tane dünya finali son saniyede. Ayağım kaydı yenildi denir ya, benim iki bin on yedi Paris'te. Vallahi de billahi de ayakkabının azizliği, ayağım kayarak minderin terinden, minderin yaşından ona sekiz işte bu beraberlik durumundan e, Gürcü rakibime yenilmiştim. Çok beni çok kahretmişti. Çünkü o zamana kadar yenilgisiz gidiyordum. Bir dört, üç, üç buçuk yıldır falan yenilgisizdim. O beni biraz perişan etmişti. En unutamadığım maç da o diyebilirim yani.
iki bin on yılında e, ben göreve başladım. iki bin onda Taha ile tanıştık. iki bin ondan iki bin yirmi dörde kadar on dört yıl. Tabii ilk önce kardeşlik bağı, hoşgörü, sevecenlik. Tabii bu bütünlük sağlanırsa zaten abi kardeş ilişkisi, e, ne yapıyor? Bir dengeleme. Tabii ben her zaman şunu söylüyorum. Bir sporcuya hoca olmaktan ziyade onun abisi olabilmek, onun dostu olabilmek, ona yaren olabilmek çok çok önemli. Çünkü bir sporcuyu sadece fizik olarak çalıştırmak yetmiyor. Bir de bunun mental boyutu var.
Hepimizin geldiği aileler belli. Hepimiz Anadolu'dan geldik. O yüzden ne yapmak gerekiyor? Bir bütün olarak e, bir elmayı kestiğimiz zaman ne yapıyor bölündüğü zaman? Biri bir tarafa düşüyor, biri bir tarafa. Bunu birleştirmek gerekiyor. E, biz de sonuçta iki, e, kendisinin babası da güreşçi, benim babam da güreşçi. Yani biz güreşçi ailenin çocuğuyuz. Güreşi biz bilmeyeceğiz, biz anlamayacağız, kim bilecek? Biz de dedik ki madem Taha'da bir gelecek var, bir yetenek var, ne yapmak gerekiyor? Küçük bir dokunuş yapmak gerekiyor. Neresine? İlk önce kalbine. Ondan sonra neresine? Sonra ruhuna. Sonra en son hoca olarak fiziken çalışmak, fiziğine dokunmak o en son kısımdı. Tabii biz de bunu başardığımıza inanıyorum ben. Çünkü gerçekten çok şampiyon gördük, çok hoca gördük. Ama baktığın zaman hep vefasızlıklar var. Yani ben Allah razı olsun. Ben kendisinden çok çok memnunum. Ben bunu iş olsun diye de söylemiyorum. Dün de söyledim. Dün mesela çok üzüldük. Hüzünlü bir veda oldu. Orada ben şunu gördüm. Bütün ülkelerden orada bayraklar vardı. Japon'dan, Japonya'dan vardı, Hırvatistan'dan vardı, Finlandiya'dan vardı, İran'dan vardı. Yani bir sürü ismini sayamayacağım ülkeler vardı. Hepsi Taha'ya sevgi ve saygı duydu. Bu gurur bize yeter. Ben orada Mansur Başkan'ın ağladı. Ben de gözüm doldu. Hatta çıktık röportajdan sonra da dedim. Yani böyle bir hüzünlü veda olmamalıydı. Çünkü biz oraya dört yıl boyunca emek verdik. Türk güreş ve Türk spor tarihine geçecek. Orada altın madalya alsaydı e, Türk güreşinde iki altın madalya bir bronz alan yoktu. Ama burada ne yaptı? Hakemler bunu engellediler. Ben de orada kendimi tutamadım. Ben orada bir cümle kullandım. Dedim ki bize Türk olmanın bedelini ağır ödettiler dedim. Orada Taha Akgül'ün altın madalyası alınmadı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin altın madalyası alınmadı. Güreş Federasyonu Başkanı'nın, Başkanlığı'nın madalyası alınmadı. Spor Bakanlığımızın madalyası alınmadı. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin altın madalyası alındı. İşte şu an Avrupa'nın en iyi tesisindeyiz. Biz de ne yapacağız? İnşallah bu bütünlük sağlanırsa Türk güreşine, Türk sporuna başarıdan başarıya koşturacak gençleri inşallah hep beraber yetiştireceğiz.
Evet, öncelikle bugün buraya gelip bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkür ediyoruz.
Çocuklar geçin şöyle gelin.
Bugün inşallah son pastamız olacak. Ee, artık kariyerimizi noktaladık Paris'te. Yani gönül isterdi ki altın madalyayla sonlandıralım ama, ama nasibimizde bu varmış. Biraz haksızlığa da uğradık orada. Yani denk giden bir maçta hakem inisiyatifiyle maalesef kaybettik. Nasip buymuş. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. İnşallah bundan sonra genç kardeşlerimize bayrağı devredeceğiz.
Bismillah de. Hadi.
Hadi, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Heh.
Tamam. Bunu alalım, öbürüne şey yapalım.
Ama iyi, hadi bakalım. Bunu alalım abi.
Şu pastayı bir alasınlar. Bir şey var zaten.
Hepiniz hoş geldiniz. Evet, iki bin on iki iki bin yirmi dört yılı tarihleri arasında büyük mücadele verip Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu ve efsane olan Taha kardeşimiz güreşi bıraktı. Onunla başladım. Milli takım serüveni ben de bitiriyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şampiyonun elini kaldırıyorum. Teşekkür ediyorum. Hadi. Hadi oğlum.
Hadi bakalım. Hadi buyurun.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Hadi
Hadi bakalım.
Yemeğe geçebiliriz hocam.
bismillah. Hadi.
Buyurun.